Merhaba canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Videolarımın devamı için, kanalımın yükselmesi için üç tane etkileşim verirseniz sizlere şimdiden teşekkür ederim. Bugün sizinle basenli burçlar konusunda konuşalım istedim. Astrolojik olarak bu bölgenin belirlenmesi daha yatkın olduğu altı burçlardan bahsedelim. Unutma, bunlar sadece genel eğilimler, herkesin vücudu farklı tabirler. Boğalar ve toprak grubundan olanlar doğuştan gelen bir dolgunluğa ve kıvrımlara sahiptir. Vücutlarının alt kısmı, özellikle kalça ve basenler güçlü ve yuvarlaktır. Yemeğe düşkünlükleri de cabasıdır. Yengeçler su grubundan olanlar, duygusallık ve beslenmeye olan düşkünlükleri karın ve basen çevresinde toplanmaya neden olabilir. Anneç figürleri genellikle yuvarlak hatlıdır. Akrepler su gruptan olanlar. Akreplerin vücut yapıları güçlüdür ve enerjiyi alt bölgelerinden toplarlar. Basen ve kalça hatları oldukça belirgin ve feminen olabilir. Yay ateş grubundan olanlar. Yaylar harekette olsalar da vücut ağırlıkları bazen kalça ve uyluk bölgesinde toplanabilir. Koşucu bacaklarının sahiptirler. Ancak bu bölge güçlü ve kaslıdır. Oğlak toprak grubundan olanlar. Oğlaklar sağlam yapılıdır. Tıpkı boğa gibi toprak elementinin verdiği bir kalıcılık ve dayanıklılık basen bölgesinde kendini gösterebilir. Basenler nasıl kaybolur? Peki bu burçlar veya genel olarak bu durumda rahatsız olanlar için basenleri inceltmek adına neler yapabiliriz? Kısaca bir özetleyelim. Şunu unutmayalım. Bölgesel zayıflama diye bir şey yoktur. Ancak bölgesel sıkılaşma ve şekillendirme mümkündür. Basenleri kaybetmek için hayat tarzına odaklanmak şarttır arkadaşlar. İlk önce dikkat etmeniz gereken şey beslenmenizdir arkadaşlar. Ve şekeri azaltmak lazım. Özellikle boğa ve terazi vücut fazla enerjiyi genelde basen ve göbekte depolar. Bol su içmek ve lifli gıdalar, sebze, bakliyat tüketmek çok önemlidir. Yağ yakmak istiyorsanız kardiyo, koşma, tempolu yürüme, bisiklet, yüzme gibi şeylere gerekiyor. Yay burcunun doğal hareketliliğini kullanmak gibi düşünebilirsiniz. Haftada üç dört gün kırk beş dakika hafif tempo kardiyo iyi başlangıçtır arkadaşlar.
Basen bölgesini şekillendirmek için kuvvet antrenmanları yapmalısınız. Squat, çömelme, lunge, ileri hamle ve köprü, glute bridge hareketleri bu bölgeyi sıkılaştırır ve kasları toparlar. Kas arttıkça yağ oranı da azalır. Unutmayın sevgili arkadaşlar. Bölgesel zayıflama diye bir şey yoktur. Ancak bölgesel sıkılaşma ve şekillendirme mümkündür.